Çok değerli seyircilerim, bugün yeni bir video çekiyoruz. Torunlarımla birlikte küçük torunumun kayabileceği şişme oyuncak alanı var okulun yanında. Oraya gideceğiz. Selim orada ki oyuncaklarda kayacak, hoplayacak, zıplayacak falan derken onun videosunu çekeceğiz. Fatih de orada okulun yanında futbol, top, yani futbol oynama yeri varmış. Orada top koşturacak. Oralardan sizlere görüntüler göstereceğim.
İşte dedem burada. Önde duran o. Bisikletle sürecek. Selim de burada.
Evet.
Merhaba de Selim.
Merhaba.
Biz nereye gideceğiz?
O çocuk o garten çocuk.
Evet. Torunları götüreceğim. Ben de bisikletle gideceğim. Hep beraber, beraber de gideceğiz. Şöyle çekelim. Evet Fatih, senin bisiklet, benim bisiklet evet orada. Hep beraber gideceğiz. Bisiklette süreceğiz. Evet sevgili seyirciler, yavaş yavaş e, hedefimize ulaşıyoruz. Size oradan görüntüler almaya başlayacağım yavaş yavaş.
Gelin, bekle bekle, araba geliyor.
Evet, şöyle uzaktan da olsa gösterelim. Burası bu köyün e, kutlamaların yapıldığı Festplatz. Yani panayır kurulan yeri. Bugün de küçük çocuklar için kurmuşlar. Bizim Selim için geldik genelde. İleride de okul var. Bunların gittikleri okullar var.
Benim okulum.
Senin okulun var. Başka kimin okulu var Selim?
Fatih
Abinin okulu var. Evet.
önünde Fatih
Gidelim bakalım yavaş yavaş. Bakalım Selim nerede oynayacak? Evet, burada çok çeşitli oyuncaklar var. Selim neredesin? Ayakkabılarını çıkar. İndir. Oynamayacak mısın burada?
oynayacak.
Hadi bakalım. Ben bir bakayım sen nereye gidiyorsun?
Burada
Hadi çık, çık bakalım, çıkabilecek mi? Çıkamıyor mu?
evet.
Hadi. Haydi Selim. Çıkamadın mı?
Ben sana yardım edemem o çocuklar için. Sen kendin çıkman gerekiyor. Olmuyor mu? Evet sevgili seyirciler, Selim uğraşı uğraşı geminin güvertesine çıkmak için ama bir türlü beceremiyor. Haydi Selim. Haydi. Evet. <laughs> Haydi Selim. Oo. Evet Selim, ne yapıyorsun? Oo, araba sürüyorsun. Haydi bakalım Selim. Selim bak bakayım bana yavaş yavaş. <laughs> Haydi Selim. Selim usta oldu bir dakikada. Selim, Selim hopla hop. Oh Selim. Hadi ruç runta. Oy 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 oy. Haydi bakalım. Haydi Selim. Oo, <laughs> düştün mü? Hadi bir daha normal. İyi giy terliklerini. Giy. Şimdi nerede, nerede kayacaksın?
Burada kayıyor bak.
Hadi öbür kayacaklara da git gel. Geç öbürlerine de geç. Gel bak orada şey var bak gel öbürlerine git. Buna çıkamazsın sen.
Bunlar?
Ha, ona, ha, ona çık hadi. Terlikleri çıkar. <laughs> Yine. Hadi çık bakalım. Selim üstüne çık. Evet sevgili seyirciler. Evet çocuk olmak gerekiyormuş.
Ay,
Oha, Selim. Vurmadan vurmadan. Tamam oraya git. Hadi terliklerini giy.
Selim bugün hoplama zıplama işlerin keyfini çıkarıyor. Sayın seyirciler, çocuk olmak lazımmış. Burası belli bir yaşa kadar çocuklar için.
Spiderman gidiyor.
Nereye gidiyorsun sen?
Spiderman var.
Spiderman. Oy Spiderman.
Örümcek, örümcek.
Ha, örümcek adama gidiyorsun. Hadi bakalım. Selim örümcek adama gitti. Çok onun e, özledi onun içinde oynamayı. Biz yavaş yavaş ilerleyip onu e, nasıl oynadığını size çekeyim. Selim, ben seni görmüyorum.
Hallo.
Alo. Hadi hopla bakalım.
Ups.
Evet Selim, ne yapıyorsun? Selim. Hadi oynayın bakalım. Evet, şöyle bir genel görünüm alayım buradan. Nasıl bir oyuncaklar var. Çok değerli seyircilerim, Çocuk Oyuncak Bahçesi'nden çekimlerimiz burada sona erdi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Selim'in heyecanlı oynayışlarını, zıplayışlarını da gördünüz ve bizi beğendiyseniz bize abone olmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın ve tabii ki beğendi tuşuna da basmayı unutun demeyeceğim, unutmayın diyeceğim. Çünkü unutuyorsunuz ara sıra. Biz sizin bu e, güzel destekleriniz için hepinize tekrar teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Çatalın Mehmet.